Selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil Medet ya Resul, medet ya Sallallahu aleyhi ve sellem. Destur. Mevla inşallah fazla Şeyh Muhammed Ali Hakkani medet. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bu dua var. Peygamber şey, Allah'ın vel hıbs vel habais. Bu dua esasen e, abdesthaneye girerken, girmeden önce onu yapmak lazım ki e, pisliklerden Allah bizi koru. Yani orası e, pislik yeridir. O şeylerden muhafaza et bizi. İçimde, içimizdeki kötülüklerden, içimizdeki şeylerden Allah muhafaza etsin bizi diye duadır. Şimdi bu dünya zaten hep ondan dolmuş. Habis dedi, hani e, necaset, pislik demektir. E şimdi bu dünyada biz Allah onlardan korusun diyoruz bizi. Bu dünyadaki e, hükümetlerin batı, battıkları, battı zaten onlar. Bu, bunu korumaya uğraşıyorlar. Ne kadar pislik, ne kadar kötülük varsa onu koruyacağız diyorlar. Onu herkese bulaştıracağız. Baştan aşağı pislik olsun. Bütün dünya bu onların uğraştıkları şey budur. Şeytanla beraber, şeytandan beter olmuş bu insanlar. Çocukların, ufacık çocuklardan başlıyorlar ki onları rahat bırakmıyorlar. Daha bütün dünya öyle olsun. Sırf kendi memleketlerine değil, başkalarına da aynı şekilde olsun. Habisler, pislikler her tarafı doldursun diyor. Bunlar pislik, habis dedikleri kimdir? Deccal'ın askeridir bunlar. Şimdi her şey artık E, hazır oldu. Eskiden Deccal duyardık, askerleri var diye. Askerler işte bu pislik, e, necaset olan kavimdir. Onları ortada tek tük gözüküyordu. O Deccal çıkınca arkasından ordu, ordular gelecek. Hepsi bu ordular nedir? Bunlardır. Habis insanlar, pis insanlar, necaset insanlardır. Onun için uğraşıyorlar yani boşuna bunların uğraştıkları boş değil. Bütün dünyayı necasete boğasınlar, temizlik bir şey kalmasın. İslam temizlik dinidir, güzellik dinidir. En sonunda o din Allah'ın izniyle galip gelecek. O necaseti temizleyip atacak dünyadan. Bütün dünya inşallah Müslüman olacak. Allah o güzel günleri tez zamanda göstersin bize. Mehdi Aleyhisselam'la beraber inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.